Uzun süre suyuna bakılmayan araç susuz çalışa çalışa ne olmuş onu göstereceğim size. Bu aracın büyük ihtimal şurada su yok ve içeride hava baskısı var. Şimdi açmaya çalışacağım ve tabii küçük bir bezle değil, büyük bir bez yardımıyla açacağım. Bakacağız şimdi. Radyatör hortumu biraz sert gözüküyor.
Hiçbir zaman orada su koymamışız biz.
Araç sahipleri genellikle ek depodan koyuyorlar.
He.
Şimdi açıyorum. Evet, motorun içinde şu anda hiç su yok gibi gözüküyor. Su var mı bunda?
O su değil, o şey antifriz.
Antifriz mi? Oradan su getir bakayım. Hiç su yok gibi gözüküyor. Motorun içi susuzluktan kavrulmuş bir vaziyette ve araca şimdi su koyacağım arkadaşlar. Getirsin bakayım. Araçlarının genellikle suyunu çok kontrol eden araç sahipleri yok.
Tamam, şey besleyebilirsin.
Başka bidon varsa doldur getir.
O da yetmez.
Şimdi koyduğum soğuk su nasıl fokur fokur edecek onu da göstereceğim size. Evet. Şu anda dört kilo su koyuyorum. Motor susuzluktan artık kendini korumaya almış arkadaşlar. dört kilo bitti. Hemen doldur gel oradan. dört kilo bitti arkadaşlar. Herhangi bir yerden kaçırma var mı? Yok. O benim döktüğüm su. Kaçırma yok. iki bin altı model bu araç. Aracın suyu nereden koyuluyor diye araç sahibi bana geldi.
Ben on yedi yıldır yanımda
on yedi, on yedi yıldır sen bu suyun nereden koyulduğunu bilmiyor musun?
önünde koyuyordum. Antifriz aldım. İlk aldığımda o antifriz önden.
Vay be. Evet. Geç öbür tarafa, arabayı boşal çalıştır bakayım.
Allah'tan motoru yakmamışız demek ha.
Motoru yakmamışız derken daha belli değil. Bir marşa hafif bas bakayım. Çalıştır çalıştır. Boşa al, el freni çek. Çalıştır arabayı. Evet. Evet, contayı yakmamışsın.
Değil mi? Çünkü ama
Motor soğuk iken buradan açacaksın. Motorunda su eksikse tamamlayacaksın, tamam mı?
bu aşağıdaki ne ki o zaman bize söyledikleri zaman?
Oradan çekmez. Oradan çekmez. Tamam, arabanda sorun yok.
Görünüyor.
İyice yumuşadıktan sonra açacağız.
Neyse.
Su doldursana Hüseyin abi.
Bak, farka bak.
Kaç lira?
Farka bak ya.
İzotop form çok iyi ya.
Çok farklı ya.
Doldur suyunu.
Var herhalde ya. Var var.
Ağzına kadar doldur. Doldur doldur doldur, korkma. Çalıştır arabayı.
Lira.